Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Filecoin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlarım kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. File'de arkadaşlar diğer altcoin'ler gibi B T C'deki geri çekilmeden nasibini alan coin'lerden bir tanesi ki B T C şu an için e, kırık bir köprü de diyebiliriz arkadaşlar. Yani bulunduğu seviye şu anda çok sıkıntılı. Yani e, iki bölge arasında gidip geliyor. yirmi bir bin beş yüz ve yirmi bin sekiz yüz seviyeleri e, aşağı yönlü bir kırılımda düşüş derinleşebilir dostlar. Biz de her videomuzda ne diyoruz? Kısa vadede zaten geri çekilmeler hala mümkün. E, ancak orta uzun vadede güzel yükselişler yakalanacak. Ve her zaman da şunu söylüyoruz. Yatırımlarınızı yaparken kademeli yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Şimdi File'da şöyle bir durum var. Ara bir e, destek var arkadaşlar. Ara destek de aslında e, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Tam seviyesini almak istiyorum ara desteğimizin. E, şöyle yapsak. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ara desteğimiz tam olarak burada altı dolar on altı sent seviyesinde. Gördüğünüz üzere burada gayet güzel bir şekilde çalışmış. Sonrasında burada üç kere iğne gelmiş arkadaşlar. Bugünle birlikte e, altında gelebilecek bir kapanış şu an için bu destek bölgesi file'ı tutuyor. Altında gelebilecek bir kapanış dostlar. Sağlamda bir destek değil, onu da belirteyim sizlere. Altında gelebilecek bir kapanış dostlarım, altı dolar seviyesi altında gelebilecek bir kapanış beş dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşatma potansiyeli taşıyor file'da. Son dip seviyesi de arkadaşlar Filecoin için dört dolar seksen sent seviyesi diyebiliriz. Altına kırıp bir e, tutunum sağlaması durumunda daha derin bir düşüş yaşanabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ancak yaşanacak derin düşüşlerde hızlı bir şekilde toparlanıp tekrar beş dolar seviyeleri üzerine atma potansiyeli de taşıyor file arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. E, şu seviyeden file alınır mı? Elimde yok. Almayı düşünüyorum. Almalı mıyım? Ben bu seviyeden gönül rahatlığıyla alımımı yaparım. Kırılım gelmesi durumunda beş dolarda ekleme yapmam arkadaşlar. Kademeli alım yapıyorum. E, nerede ekleme yaparım? dört dolar seviyesinden olur da bir düşüş gelirse sağlam bir alım yapar ve orta uzun vade e, yükselişi beklerim dostlar. Ancak e, burayı kırmaz ve beş dolara kadar da hatta dört dolara kadar da inmezse e, zaten sıkıntı yok. Ben buradan maliyetlenmiş.
Buradan yükselecek dostlar. Yani hiçbir problem yok e, Filecoin'de e, ve diğer coinlerde de aslında e, Bitcoin'in geri çekilmesiyle birlikte diğer coinlerde de dostlar fiyatlar gerçekten çok e, düşük sayılabilecek seviyelerde. E, tabii ki düşme potansiyeli hala var. Ancak bundan sonraki düşüşlerde toparlanmalar hızlı olacaktır. E, ancak e, piyasadaki toparlanmayı hızlı olacak gibi algılamayın. Piyasadaki toparlanma biraz dalgalı ve yavaş olacaktır arkadaşlar. Ancak orta uzun vadede gerçek gerçekten güzel kazançlar sağlatacaktır. E, proje kaliteli olan her coin'de güzel e, paralar kazanılabilir arkadaşlar. Kripto dünyasında, e, şu piyasada. Çünkü dip seviyede bulunan bir piyasa mümkün ve hakim arkadaşlar. Yükseliş içinde e, oldu altı dolar, kırılmadı. Buradan maliyetlendiniz. Alınan tepkiyle birlikte yedi yirmi dört, sekiz ve dokuz dolar seviyelerini takip edeceğiz. dokuz dolar seviyesi üzerine gelebilecek bir kapanış dostlarım on bir dolar kırk üç sent seviyesini getirecektir. Burası önemli seviye. Üzerinde bir kırılımla tutunum sağlanması durumunda on beş dolar yetmiş yedi sent seviyesine kadar bir yükseliş yaşanma potansiyeli var ki bu da nereden baksanız iki buçuk x'lik, üç x'lik bir yükseliş anlamına geliyor. Kısa vadede güzel bir kazanç. Orta uzun vadede zaten arkadaşlar yani minimum yüz elli iki yüz dolar seviyelerini görme potansiyeli var. Ancak belirttiğim gibi orta uzun vade altı ay, bir yıl, bir buçuk yıl. altı ay olursa sürpriz olur. Ancak bir bir buçuk yıl içerisinde yüz elli iki yüz dolar seviyelerine kadar tekrardan bir yükseliş yapma ihtimali var dostlarım. Ancak yine söylüyorum sizlere, altı dolar altında gelebilecek bir kapanış beş doları getirir. E, negatiflik devam ederse B T C tarafında beş dolar altına da atar file. Ancak toparlanması beş dolara tekrar toparlanması kolay olur arkadaşlar. E, bunu da söylemiş olalım. Yani kısa vadede hala geri çekilmeler mümkündür kripto dünyasında. Onun dışında da dostlar Filecoin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.